O bebek doğmamalıydı.
Sen de hiç yaşamamalıydın. Kalbini söküp almak istiyorum şu anda.
Onu da yaparız Ayşegül. Onu da yaparız. Sorun değil.
Nasıl bu hale geldin sen ya? Nasıl bu kadar acımasız oldun? İnsan değil misin sen?
Bu dünya böyle işte. Sadece acımasız olanlar hayatta kalabiliyor.
Bana acımasız ol diyorsun öyle mi? Bak bunlar oğlumdan çıkan kurşunlar. Ne yapacağım bunlarla biliyor musun?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Sana bir güzel yedireceğim.
Aç lan ağzını aç!
Sus ulan! Sus!
Böyle beni öldürüp gömecek misin yani?
Gömeceğim ama öldürmeyi pek düşünmüyorum.
Ne?
Oğlum Neşet karanlıktan çok korktuğunu söyledi.
Ulan, ulan, ulan senin gibi evlat olmaz olsun. Nankör köpek.
Ama babacığım bu çok makul bir ceza. Yani bunca insana, kardeşlerime yaptıklarından sonra. Ha?
Tabutun kefenin olacak Adil.
İnşallah oradan kurtulmanın bir yolunu bulursun Adil. Bir kere de ben öldürürüm seni.
Ya, tamam, tamam. Tamam ben canınızı biraz sıktım ama bu kadar da değil be. Ben tamam. Vurun, sıkın kafama, bitsin gitsin. Hadi Poyraz. Poyraz. Hadi.
Burada kararları Bahri Baba verir. O nasıl isterse.
Ayşegül, Ayşegül sen merhametli bir kızsın. Ha?
İçimdeki son merhamet kırıntısını senin doktorun söktü aldı benden.
Kızım. Meltem. Sen bir şey demeyecek misin? Ha? Sen babanı öldürmelerine mani olmayacak mısın?
Kızım deme bana. Sus, sıkarım gırtlağını sıkarım.
Baba, burası tamam.
Ölmeden önce mezara koydular diye anlatırsın gittiğin yerde.
Durun, durun be! Durun be, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz be? Bari yapma dur. Bari, bari dur yapma. Acı bana ne olur.
Kapatın.
Hadi gel uzaklaşalım.
İzleyeceğim ben.
Hayır izleme. Boş ver. Hadi gel.
İyice gömün.
Yapmayın. Durun. Başım ağrıyor.
Mezar taşını ben daha sonra yaptırırım.
Hadi gidelim.
Bahri. Bahri. Kimse yok mu? Bahri. Yardım. Bahri. Bahri.